Başbakanın başdanışmanı Yalçın Akdoğan dün yayınlanan yazısında Osman Baydemir'e işaret etti. Gelişinin ne kadar önemli, o buluşmaların nedir?
Ben Sayın Baydemir'le konuştum o konuyu. Belki keşke ben Sayın Akdoğan'a o konuyu aktarabilseydim. Osman Bey şey dedi, yani ben dedi oraya gelirken ben kendi ifadesini buradan aktarayım. Hatta bu konuyu biz Sayın Başbakan'ı yolcularken bir arkadaşımıza da aktardık ki uçakta Sayın Başbakanımız da bu konuda yani Sayın Baydemir'in ifadelerini duysun. Daha geniş konular da istişare ettik orada. Ama bu konuda da şunu söyledi. Sayın Baydemir dedi ki ben hiç nikah kıymadım bugüne kadar. Bizim yerel anlayışımızda hani ben böyle dini bir yetkiye sahip olmadığım için nikah kıyamam diye biliyorum. Ben de ona şunu izah ettim. Bunun için dini bir yetkiye sahip olmak gerekmiyor. Nikah bir şahitliktir, bir ilandır. Sizin orada olmanız, ben şahit oldum demeniz, ona eşlik etmeniz bu anlama geliyor deyince ya dedi ben ikna oldum ama ben şimdiye kadar hep böyle biliyordum. Şimdiye kadar bu yüzden hiç nikah kıymadım. O yüzden ben çekindim, acaba bir yanlış olur mu gelişim? Bu yüzden gelmedim diye bunu lütfen aktarır mısınız diye ifade etmişti. Ben de ilgili arkadaşlarla paylaştım.
Bu Yalçın Akdoğan'ın yazısından sonra olan bir gelişme mi?
Aslında ben Yalçın Bey'le görüşseydim, Yalçın Bey'in yazısı bugün çıktı ama biz bu görüşmeyi Sayın Başbakan'ı yolcularken yapmıştık havaalanında.
Dün yayınlandı o yazı.
Aha, yani demek ki biz pazar günü Sayın Başbakanımızı yolcularken havaalanında görüşmüştük. Yalçın Bey'le ben görüşebilseydim, demek ki diğer arkadaşlar da iletişim kuramamışlar. Biz ilgili arkadaşlara aktarmıştık meseleyi aslında.
Şimdi oradaki ifadeyi tam aktaralım. Başbakanı havaalanında öperek karşılaması Sayın Baydemir'in ve samimi tavırları geçmişte oluşan buzları eriten bir sıcaklıktaydı diyor. Fakat örgütün baskısı sebebiyle toplu nikah töreninde yer alamadı. Ne hazindi ki bu diyor.
Şimdi onu söyleyenler var.
Bunu söyleyen Başbakanın başdanışmanı.
Onu söyleyenler var. Sayın Barzani'ye otelde bir hoş geldin bile diyemedi diyenler var kendi içlerinden.
Siz de Baydemir'in ne dediğini söylediniz.
Ama ben Sayın Baydemir'in beyanatlarına itibar ediyorum ve o böyle söylediği için ben böyle inanıyorum.
Dur. Benim o nikah törenine gelmeme nedenim ben böyle bir nikahı daha önce hiç kıymadım.
Evet.
Bundan sonra da kıymaya kendimi yakın bulmuyorum. Dini sebeplerden dolayı mı dediniz?
Bulmuyordum. Ya biz konuştuk bu konuda. Hani bunun İslami olarak bir eğitim ve bilgiyle işte yapılması gereken dualarla ilgili olup olmadığını belki o konuda bilmiyordu. Bizim geleneklerimizde Şafilikten kaynaklandığını düşünmüştü. Bunu paylaştık kendisiyle. Benimle paylaştı. Ben de ona hani bunun nikahın böyle olmadığını paylaştım kendisiyle. Çıkarken hatta onu kime bizim arkadaşlarımızla da istişare ederken dedi ki Abdurrahman Bey'le konuştum, ben bu konuda ikna oldum dedi. Yani benim düşündüğüm gibi değilmiş. Ama ben bunu bu halde bu şekilde düşündüğüm için gelmedim. İnşallah yanlış anlaşılmamıştır diye kendi izahı vardı.